Biliyorsunuz Akgündüz Hoca, Ahmet Akgündüz Hoca Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerine ait olduğunu söylediği, iddia ettiği bir şecere ortaya çıkarmıştı ve Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Seyit olduğunu iddia etmişti. Ancak hepimiz e, biliyoruz ki Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin kendi sözlerinden delil alarak biliyoruz ki kendisi e, Seyit olmadığını, ben kendimi Seyit bilmiyorum diye söylüyor ve e, Seyit olanın Seyitliğini saklamasının da uygun olmadığını Kur'an'a göre ve Seyit olmayanın da ben Seyit'im demesinin uygun olmadığını söylüyor. Ahmet Akgündüz Hoca da kendine göre bazı e, belgeler sunmuştu biliyorsunuz. Biz bu belgelere ait e, birçok delil ortaya koymuştuk. Bunların nasıl e, gerçek belgeler olmadığına dair. Şimdi bununla ilgili yeni deliller ben okumak istiyorum inşallah. Biliyorsunuz Geylani e, Hazretleri'nin Geylani silsilesinden olduğunu söylediği Hiyaliyin aşiretinin Seyit olduğunu iddia ediyor Ahmet Akgündüz ve Hiyaliyin şeceresine, aşiretine ait bir şecere ortaya koyuyor ve Bediüzzaman Hazretleri'nin de bu şecerenin içine göre Seyit olduğunu iddia ediyor. Halbuki Hiyaliyin e, aşireti Osmanlı arşivlerine göre hiçbir şekilde Seyit değildir. Bunun belgesi de şu şekilde: Başbakanlık Devlet Arşivi Yıldız Esas Evrakı Dosya No yedi Gömlek No on altıya göre Hiyaliyin aşireti hiçbir şekilde e, Seyit olmadığını ortaya koyan bir belgedir bu. Yine bu şecerede mühürlerin hiçbirinde e, yetkili kişinin ismi ve mührü tarihi bulunmuyor. Halbuki normalde seyit şecerelerinde tanz, seyit şecereleri tanzim edilirken e, Nakibül Eşref'in, mahkeme kadısının ve şuhudül hal denilen şahitlerin isimlerinin yazılı bulunması gerekiyor. İmza ve mühürlerinin kesinlikle olması gerekiyor bu kişilerin isimleriyle birlikte. Her şecerede bu üç maddenin muhakkak yerinde olması gerekiyor. Fakat Akgündüz Hoca'nın şeceresinde sadece Nekabetüs Saadetül Eşraf sözü yazıyor. Ve bu da şecerenin güvenilir olması için aynı mühürde şahsın ismiyle ünvanı yazılmalı ve mührün hangi tarihte basıldığı yer almalı. Bakın hem mührü yazan, mührü basan kişinin ismi olmalı, ünvanı olmalı ve tarihi olmalı. Üçü bir arada ve üç ayrı makama ait olarak bunun bulunması gerekiyor. Fakat bu şecerede mührün kime ait olduğu ve mührün hangi tarihte kazıldığı yer almıyor. Bu da çok önemli bir delil tabii ki. Yine seyit şecerelerinde mührün sahte olup olmadığı kolaylıkla tespit edilebiliyor. Bu da Nakibül Eşraf herhangi bir yere atandığı zaman iki mühür hazırlanarak birisi merkez hükümette kalıyor, birisi de diğer görev alan Nakibül Eşraf'la birlikte onun bulunduğu yere gidiyor. İki mühür bulunuyor. Ve e, bu şekilde herhangi bir evrak merkeze geldiğinde tatbik mühürlerine bakılarak bu e, evrakın sahte olup olmadığı hemen tespit edilebiliyor. Halbuki Akgündüz Hoca'nın şeceresinde mühürler böyle bir tertip ve düzen içerisinde değil ve rastgele belgenin her tarafına basılmış. Yani bir nizam ve e, gerçek orijinal belgelerde olması gereken düzen hiçbir şekilde görülmüyor.
Yine Seyitlik şeceresinin onaylanması sadece İstanbul'daki, bakın bu çok önemlidir. Yani Osmanlı'dayken bütün Seyitlik şecereleri İstanbul'daki Nakibül Eşraf yetkisinde. Sadece o onaylayabiliyor şecereleri. Taşra'dan gönderilen şecerelerde defter kayıtlarına bakılarak doğru olup olmadığı tespit edildikten sonra mutabıktır mührü basılarak tarih atılıyor. Yani herhangi bir kişi kendi şeceresini bu benim şecerem diye ortaya çıkamıyor. Bunu İstanbul'daki Nakibül Eşraf'a gönderiyor. Onlar kontrol ediyorlar. Eğer şecerede doğruluk payı olduğundan emin olurlarsa Osmanlı arşivlerine bakarak o zaman mutabıktır diye onay vermeleri gerekiyor ve tarih atılması gerekiyor. Onay tarihi. E, siyadet beratı şecere sahibine de veriliyor arkasından. Fakat Hiyali'nin şeceresi bu hüviyeti taşımıyor ve hukuki bir geçerliliği dolayısıyla olmamış oluyor. Nitekim de Osmanlı arşivlerinde zaten Hiyali'nin şecere, e, aşiretinin Seyit olmadığına dair belgenin e, nerede olduğunu da anlatmıştım inşallah. Yine Akgündüz Hoca'nın şeceresinde mühürlerin yazı açıları dahi birbirinden e, birbiriyle aynı. Şimdi bu çok enteresan. Çok sayıda kişiye ait çok sayıda mühür olması gerekiyor o şecerede. Fakat mühürlerin yazı açıları bile kumpasla ölçüldüğünde e, resmi vardı kumpasın, acaba gösterebiliyor muyum? Size göndermiştim. Bir bakarsınız. E, kumpas biliyorsunuz hassas ölçüm aletidir. O ölçüm aletiyle bütün e, şeylerin, mühürlerin yazı açıları belirleniyor. Hepsi aynı çıkıyor. Halbuki düşünün, farklı yerlerde farklı kişilere ait mühürleri aynı simetriyle, yani kumpasla ölçümde birebir aynı çıkacak şekilde bir simetriyle yapılabilmesi olasılık hesaplarının ötesinde bir şeydir. Hiçbir şekilde mümkün değil.
Aynı yerde basılmış anlamına geliyor değil mi?
Bu durum mühürdeki yazıların bilgisayarda oluşturulduğunu söylüyor. Aynı kişi bile bunu yapamaz. Yani bir kişi eliyle bu mührü istese bile o e, düzgünlükte basamaz.
Tabii, evet.
Fakat ancak bilgisayar ortamında yazıldığında bunun olabileceğini biz görüyoruz inşallah. E, güvenilir bir belgede kazılan mühürler farklı dönemlerde farklı kişilere ait olduğu için her birinin birbirinden farklı olması gerekiyor. Düşünün, farklı dönemlerdeki kişiler farklı mühürler atıyorlar ama hepsinin yazı açıları belirli. Kumpası bakalım, zaten herkes biliyordur. Bu şekilde milimetrik bir ölçüm yapar, yani yazım e, açılarını tam olarak ölçebilmeye yarayan bir alet. Fakat e, bu şekilde gördüğümüz gibi hepsinin aynı olması bunların bilgisayar ortamında yapıldığını bize ortaya koyuyor.
Bütün seyitlik belgelerinin zaten İstanbul'da onaylanması gerekmesi tek başına yani çok önemli bir delil maşallah, onu bilmiyordum <laughs> maşallah.
Tabii. Tabii mühürde çok sayıda isim hataları da var. Az sonra devam edeceğim. Ee, çok sayıda hata var. Yani gerçekten bir, iki, üç falan değil. Yani insan baktığında e, teknik olarak çıkan detaylardan hemen zaten bu şecerenin doğru olmadığını anlıyor. Fakat evet, buradaki az sonra okuyacağım isim hataları hayret verici derecede ve Akgündüz Hoca'nın da nasıl fazladan isimler eklediğini şecereyi birbirine tutturabilmek için onlarla ilgili delilleri de az sonra okuyacağım inşallah. Ben Ahmet Akgündüz Hoca'nın Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerine ait olduğunu iddia ettiği şecerede yaptığı hataları diyeyim, yani doğru olmayan bilgileri aktarmaya devam ediyorum inşallah.
Şimdi e, bu şecerede mühürlerde bazı isim hataları var. Çok dikkat e, çeken ve çok net olan. Bunlardan devam ediyorum. Birinci isim hatası, mühürde Abdülfettah bin Muhammed Bedrettin şeklinde e, yazılı bir mührün altında şecereyi yazanın yazısıyla Nakibül Eşraf Trablus Arabistan ibaresi yazılı. Halbuki soyun yaşadığı bölge Irak olduğuna göre mührün Irak Nakibül Eşraf'ı Abdülfettah bin Muhammed Bedrettin olarak yazılması gerekiyor. Mühürler bu şekilde isimlendiriliyor. Fakat burada hem Trablus Arabistan diye bir ifade var hem de ifadenin geçiş şekli tamamen farklı. Yani mührün bu e, gerçek olmadığını ortaya koyan önemli bir delil. Bir de e, bu mührün hangi tarihte kazıldığı da belli değil ve mühürde şahsın ünvanı da yer almıyor. Bunlar demin e, az önce okuduğum gibi bir mühür kazıldığı zaman mührü yazan kişinin ismi, imzası, ünvanı ve o mührün hangi tarihte kazıldığının muhakkak belirtilmesi gerekiyor. Ama bu şeceredeki mühürlerde biz böyle bir bilgiye rastlamıyoruz. İkinci isim hatası mühürlerdeki Muhammed Emin Müşevvah yazısının altında şöyle bir not var. El Hiyali El Hüseyin'in Nesep. Halbuki bu nota, nota göre Hiyali aşiretinin Hüseyin'e olması gerekiyor. Bu notta yazan bilgiye göre ne yazıyor? El Hiyali El Hüseyin'in Nesep, yani Hüseyin soyundan geliyor Hiyaliler anlamında bir bilgi. Halbuki e, biliyorsunuz Ahmet Akgündüz e, Hasani olduklarını anlatıyor şecerede. Başından sonuna kadar Geylani soyunun Hasani olduğunu belirten bir şecere hazırlamış ve o şekilde delil kullanıyor. Ama bu ifadeye göre, mührün altındaki bu ifadeye göre Hüseyin'i olduğu gözüküyor. Dolayısıyla tam anlamıyla bir çelişki buradaki.
Evet, tabii.
Şecerenin Abdülkadir Geylani'den Hazreti Hasan'a kadar olan kısmı e, Ahmet Akgündüz tarafından hayali olarak tamamlanmış. Yani şecerede e, Abdülkadir Geylani'den Hazreti Hasan'a kadar olan kısım aslında mevcut değil. Ama bunu e, Ahmet Akgündüz on iki baba ismine, yani Hazreti Hasan'a kadar olan o on iki baba ismini ensap, yani soy kitaplarını kaynak göstererek tamamlamış. Yani böyle bir şecere mevcut değil. O kendisi kitaplardan araştırma yapmış. Abdülkadir Geylani'den Hazreti Hasan'a kadar bu şekilde olması gerekir diye on iki tane baba ismi eklemiş. Delili de gerçek bir şecere değil, yani delilli bir şecere değil. Soy kitaplarından bulduğu isimleri eklemiş oraya kendisi. Yani kendisi düzenlemiş. Şecere normalde Mirza Reşan isminde bitiyor. Mirza Reşan isminde bitiyor şecere. Sonra Bediüzzaman'a kadar gelen o Abdülkadir Geylani'den Mirza e, Reşan'a kadar bir şecere bulduğunu söylüyor e, Ahmet Akgündüz. Mirza Reşan'dan Bediüzzaman'a kadar dört tane baba ismini yine Ahmet Akgündüz ekliyor oraya. Fazladan ekliyor. Yani bu kendisinin bulduğunu söylediği şecerenin içinde de bu dört baba ismi yok. Fakat Hiyali'nin şeceresi Şeyh Abdülkadir Geylani'den başlayıp Mirza Reşan'da bitiyor normal şartlarda. Mirza Reşan'la Seyyid Nursi arasında dört baba ismi var.
İşte bu isimleri Hiyalin şeceresine Akgündüz kendisi ekliyor ve Bediüzzaman'a kadar silsileyi bu şekilde tamamlıyor. Bu şartlar altında zaten herkes için böyle bir seyitlik şeceresi oluşturmak mümkün olabilir. Siz de çeşitli isimler ekleyerek birbirine bağlayabilirsiniz. Hatta o isimden bana kadar bile bağlantı yapılabilir orada. Bediüzzaman'a kadar kendisi isimler ba- bağlamış ve eklemiş. Herhangi bir insana, herhangi bir Müslümanın seyit olduğunu bu şekilde siz kendiniz de isimler ekleyerek ortaya koyabilirsiniz. Ama bu onun gerçek anlamda seyit olduğunu göstermez.
Yani dört soy çok uzun. Yani dört soy çok uzun bir vakit. üç yüz yıl neredeyse yani <laughs> maşallah.
Tabii ki. E, Akgündüz şecerede yer almayan kendisi tarafından eklenen bu dört baba isminin Osmanlı arşivindeki nüfus kayıtlarından tespit ederek yazdığını basın toplantısında bu şekilde söylemişti. Osmanlı arşivinde böyle bir nüfus kaydı yok bakıldığında. Bu tabii çok önemli bir delil. Bu söylemin hayal ürünü olduğu da anlaşılıyor tabii ki o isimleri kendisine eklediği. Nüfus defterini kaynak olarak zaten göstermemiş kendisi. Osmanlı arşivlerinden diyor ben bu dört ismi buldum diyor. Ama kendisi bir nüfus defteri göstermiyor kaynak olarak. Osmanlı arşivlerine bakıldığında da o eklediği dört baba ismine hiçbir şekilde rastlanmıyor. Yine bir delil daha, şecerede yazılı bazı bilgiler Osmanlı arşivleriyle de çelişiyor. Kitapçığın yirmi birinci sayfasında Ahmet Akgündüz'ün delil olarak Seyitlik şeceresi olarak gösterdiği kitapçığın yirmi birinci sayfasında birinci satırında yer alan şecerede Şeyh Abdülkadir Geylani, Şeyh Nurettin Ali'nin oğlu olarak gösteriliyor. Abdülkadir Geylani'nin Şeyh Nurettin Ali'nin oğlu olduğu gösteriliyor şecerede. Halbuki Osmanlı Arşivi Yıldız Esas Evrak Gömlek No yedideki vesikaya göre No on altıda yer alan belgede Şeyh Abdülkadir Geylani'nin babasının ismi İbni Ebi Salih Musa Cengi Dost. Yani Osmanlı arşivlerine göre bambaşka bir isim çıkıyor. Daha da e, ilginci tabii Ahmet Akgündüz Şecere'de Şeyh Abdülkadir Geylani'nin babası olarak verilen ismi Geylani'nin altıncı torunu olarak göstermiş. Yani <laughs> Osmanlı arşivlerinde Abdülkadir Geylani'nin babası olarak geçen ismi altıncı torunu olarak göstermiş. Ve e, Said Nursi de o dededen bağlantı kurarak devam etmiş. Böylece Said Nursi'nin Bediüzzaman Hazretleri'nin bağlanmış bir soy şeceresi varmış gibi göstermiş. Ama tabii ki daha ilk baba isminde Abdülkadir Geylani'nin babasının ismi farklı olduğu için arşivlerde de daha ilk babada bu şecerede tabii ki soy silsilesi bağlantısı kopmuş oluyor. Daha çok sayıda var, devam edeceğim inşallah.
İnşallah.